Bizi çağıran belli bir karanlık var. Güçten fısıldıyor. Saygıdan, farklı kurallarla yaşanmış bir hayattan. Burası mafya filmlerinin dünyası. Karanlık bir odada oturuyoruz. Ekran ışık saçıyor. Birdenbire sadece izlemiyoruz. Bir ailenin parçası oluyoruz. Kanla, sırlarla, canınıza mal olabilecek bir sadakatle bağlı bir aile. Bu hikayeler sadece suç hikayelerinden ibaret değil. Onlar modern mitler, dumanlı arka odalarda ve yağmurlu şehir sokaklarında oynanan büyük trajediler. Bize korktuğumuz bir hayatı gösteriyorlar ama aynı zamanda gizlice büyüleyici bulduğumuz bir hayatı. Çekim inkar edilemez. Bu hikayeler bizi neden bu kadar etkiliyor? Belki de yasak olanın cazibesidir. Hayatlarımızı kitaba göre yaşarız. Kanunlara uyarız. Vergilerimizi öderiz. Sonra Vito Corleone gibi bir adamın kendi kurallarıyla bir imparatorluk kurmasını izleriz. Kendi adaletini yaratır. Kralların bile kıskanacağı bir sadakat emreder. Kendi kaderimiz üzerinde kontrol arzumuzun bir yansımasını görüyoruz. Destansı bir ölçekte büyütülmüş. Bu bir güç fantazisi, tek bir kelimenin bir adamın kaderini mühürleyebileceği bir dünya. Tehlikeli, yanlış ama inkar edilemez derecede büyüleyici. Yanabileceğimizi bilsek bile ateşe çekiliyoruz. Bu filmler iyi ve kötünün basit hikayeleri değildir. Bundan çok daha karmaşıktırlar. Çizgiler bulanıktır. Kahraman genellikle bir katildir. Kötü adam sevgi dolu bir baba olabilir. Bize hem canavar hem de koruyucu olan, aşırı şiddet ve derin şefkat gösterebilen adamlar sunulur. Bu karmaşıklık onları bu kadar insani ve gerçek kılan şeydir. Onları sadece izlemiyoruz, onları anlamaya çalışıyoruz. Seçimlerini sorguluyoruz. Acılarını, hırslarını, kaçınılmaz düşüşlerini hissediyoruz. Bu bir ahlaki labirent ve biz de karakterlerle birlikte içinde kaybolmuş, çıkış yolunu bulmaya çalışıyoruz. Mafya filminin vaadi, destansı bir hikayenin vaadidir. Sadece tek bir suç veya soygunla ilgili değil. Hanedanların yükselişi ve düşüşüyle ilgili. Gücün babadan oğula geçmesiyle ilgili. Shakespearevari bir düzeyde aşk ve ihanetle ilgili. Karakterleri gençliklerinden yaşlılıklarına kadar görüyor, tüm hayat yolculuklarına tanıklık ediyoruz. Bu büyük kapsam, hikayelere ağırlık ve önem katıyor. Hayatlarına yatırım yapıyoruz, zaferlerini kutluyoruz ve kayıplarına yas tutuyoruz. Bu detaylar ve tarihle zengin, eksiksiz bir dünya ve birkaç saatliğine bu dünyaya giriş vizesi alıyoruz. Her hikayenin kendi arketipleri vardır ve mafya dünyası en ikonik olanlardan bazılarına sahiptir. İlk olarak, Don Varata Godfather'daki Vito Corleone'yi düşünün.
Sakin, bilge ve ölümcül gücü bağırmakta değil, ölüm cezası ağırlığını taşıyan yumuşak bir sözdedir, evrenin merkezidir. Diğer tüm gezegenlerin etrafında döndüğü güneştir. Ailesini acımasız bir verimlilikle korur, sevgi ve kontrol arasındaki çizgileri bulanıklaştırır. Her jesti hesaplıdır, her kararı kesindir. Kanunsuz bir dünyada kanundur muazzam bir saygı ve daha da büyük bir korku figürüdür. Sonra ateşli oğul var bekleyen varis, Sonny Corleone, mükemmel bir örnek. Tutkulu, fevri ve şiddet yanlısı, ailenin ham, evcilleşmemiş gücünü temsil ediyor. Babasının soğuk hesaplamasına keskin bir tezat oluşturuyor. Kalbi ve yumruklarıyla liderlik ediyor, kafasıyla değil. Sadakati şiddetli ama öfkesi onun düşüşü. Onun gibi karakterleri izliyoruz ve bir trajedinin gelmesini beklediğini görüyoruz. Hayal kırıklığını, kendini kanıtlama arzusunu anlıyoruz. Ama aynı zamanda bu dünyada kontrolsüz duygunun ölümcül bir zayıflık olduğunu da biliyoruz. Bir porselen dükkanındaki bir boğa gibi, kendini de dahil olmak üzere her şeyi kırmaya mahkum. Elbette hiçbir aile dışarıdaki temiz kalmaya çalışan biri olmadan tamamlanmaz. Bu, Michael Corleone'nin dönüşümünden önceki hali. O bir savaş kahramanı, üniversite mezunu, bu benim ailem, Kai, ben değilim. Diyen kişi, farklı bir hayatın gölgelerin dışındaki bir hayatın umudunu temsil ediyor. Ama kader ya da aile başka planlara sahip. İsteksiz bir dışarıdan biri olmaktan acımasız bir lidere dönüşmesi trajedinin çekirdeğini oluşturuyor. Sevdiği kişileri korumak için kötü olmak zorunda kalan iyi adam, bu süreçte kendi ruhunu kaybediyor. Onun hikayesi bazen kim olduğunuzdan veya nereden geldiğinizden kaçamayacağınızın tüyler ürpertici bir hatırlatıcısıdır. Ve son olarak, Kod var Omerta, sessizlik kuralı. Her şeyin üzerine inşa edildiği temel budur. Polisle konuşmazsın, aileye ihanet etmezsin. Sadakat en yüksek para birimidir ve ihanet, ölümle cezalandırılan en büyük günahtır. Silahı bırak, cannoli'yi al der Clemenza. Bu tek cümle size her şeyi anlatır. Şiddet sadece iştir, işin gerekli bir parçasıdır. Ama gelenekler, küçük şeyler, cannoli bu hayattır. Bu kod, bu yazılı olmayan kurallar, onların dünyasına bir yapı ve çarpık bir onur duygusu verir. Bu karanlık bir ahlak ama yine de bir ahlaktır ve her eylemi yönetir. Neden kendimizi onların yerine koyarız? Genç bir adam olduğunuzu hayal edin. Fakir bir mahallede yaşıyorsunuz. Sistem size karşı. İyi bir işin kapısı kapalı. Saygıya giden yol tıkalı. Sonra, şık takım elbiseli bir adam size farklı bir kapı sunar. Size para teklif eder. Size her zaman arkanızda olacak bir aile teklif eder. Size mahallenizdeki insanların sadece hayal ettiği türden bir saygı teklif eder.
Ne yaparsınız? Yanlış olduğunu biliyorsunuz. Tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Ama bu bir şans, birisi olma şansı. İşte bu fanteziye adım atıyoruz. Hiçbir şeyiniz yokken kontrolü ele alma fantezisi. Goodfellas'taki Henry Hill'i düşünün. Bize der ki, hatırlayabildiğim kadarıyla hep bir gangster olmak istedim. Dünyayı onun gözünden görüyoruz, gücü görüyoruz. Gösterişli arabaları, güzel kadınları. Herhangi bir restorana girip en iyi masayı kapma şekillerini. İşçi sınıfı bir aileden gelen bir çocuk için bir film yıldızı olmak gibiydi. Biz, seyirciler, gerçek dünya sonuçları olmadan bu heyecanı deneyimleyebiliyoruz. İki saatliğine Henry olabiliyor, sınırsız bir hayatın tadını çıkarabiliyor, gücü ve ihtişamını hissedebiliyor, jenerik akarken uzaklaşabileceğimizi bilerek. Bu sadece güçle ilgili değil, aynı zamanda ait olmakla da ilgili. Bunlar, en uç anlamda aileyle ilgili hikayeler. Kaybolmuş ve yalnız hisseden genç bir adam, yerel patronda yeni bir baba bulur. Diğer askerlerde yeni kardeşler bulur. Birlikte yemek yerler, birlikte gülerler, birlikte savaşırlar. Bu mutlak sadakat ve kardeşlik duygusu güçlü bir insan ihtiyacıdır. Hepimiz bir şeye ait olmak isteriz. Hepimiz birinin bizi koruyacağını bilmek isteriz, ne olursa olsun. Mafya bunun çarpık bir versiyonu sunar. Sizin için öldürecek bir aile. Ve bu sarsılmaz, her ne kadar şiddetli de olsa, topluluk duygusunda garip bir rahatlık buluruz. Sonra bulmaca unsuru var. Planlar, siyaset, bu bir satranç oyunu gibi ama insan hayatlarıyla. Michael Corleone'nin tüm düşmanlarını alt etmesini izliyoruz. The Usual Suspects'teki ekibin imkansız bir planı gerçekleştirmesini izliyoruz. İç çemberin bir parçası oluyoruz, sırlara ve stratejilere vakıf oluyoruz. Bir sonraki hamleyi tahmin etmeye çalışıyoruz. Hain kim? Kime güvenilebilir? Zihnimizi meşgul ediyor. Çözdüğümüzde kendimizi zeki hissediyoruz. Bu entelektüel bir heyecan, karmaşık bir planın mükemmel bir şekilde bir araya geldiğini görmenin tatmini, bu plan bir suç planı olsa bile. Suça ortak oluyoruz, en azından kendi zihnimizde. Mafya hikayesi sadece Amerikan ya da İtalyan bir hikaye değil, bilirsiniz küresel bir güç ve mücadele dili. Godfather ve Goodfellas gibi filmlerle tanımlanan İtalyan-Amerikan destanı, şablonu gerçekten belirledi. Bize ikonografiyi verdiler. Koyu renk takım elbiseler, aile yemekleri, onur kodları. Göç, asimilasyon ve Amerikan rüyasının yozlaşması temalarını işlediler. Bu filmler bir ölçüt haline geldi, evrensel bir referans noktası. Sadece suç filmleri değillerdi. Gücün, ailenin ve kapitalizmin karanlık yüzünün destansı incelemeleriydiler. Ama her kültür hikayeyi kendi gerçekliğine uyarladı. Türkiye'de bu tür güçlü bir ses buldu. Yeşilçam dönemi filmleri genellikle kabadayıya değinirdi. Modern mafya figürünün öncüsü olan Onur Kodlu mahalle delikanlısına. Sonra Eşkıya gibi filmler geldi. Değişen bir dünyada yolunu bulmaya çalışan Eşkıya'nın hikayesi.
Halk kahramanı geleneklerini modern suçla harmanlayan, Türk gangsterinin farklı olduğunu gösterdi. Toprağa, geleneğe bağlıydı ve kültürümüzde kök salmış belirli bir onur türüne. Bu, içten anladığımız bir hikayeydi. Sonra bir fenomen yaşandı. Kurtlar Vadisi. Bu dizi, mafya türünü aldı ve modern Türkiye'nin siyasi gerçekleriyle ilişkilendirdi. Sadece kar amaçlı suçla ilgili değildi, gölge bir devletle, derin bir güç ağıyla ilgiliydi. Polat Alemdar karakteri yeni bir kahraman türü oldu. Yeraltı dünyasında faaliyet gösteren bir devlet ajanı, ateşle savaşan bir adam. Dizi derinden yankı buldu çünkü yüzsüz korkulara ve komplo teorilerine bir yüz verdi. Bu türün bize özgü benzersiz versiyonuydu. Japonya'daki Yakuza, Hong Kong'daki Triads veya Latin Amerika'daki karteller, her kültür kendi hikayesini anlatır. Bu hikayeler zamanlarının sosyal ve politik sorunlarını yansıtır. Bir toplumun karanlık yüzüne tutulan bir aynadır. Yüzeyin altında var olan yolsuzluğu, eşitsizliği ve güç mücadelelerini gösterir. Detaylar değişir. Ritüeller, dil, motivasyonlar. Ama temel unsurlar aynı kalır. Her zaman alternatif bir güç kaynağı, paralel bir hükümet ve onlara göre yaşayan adamlar hakkında bir hikayedir. Bu türün her hayranının kendi filmi vardır. Sizinle kalan film. Bu hikayelerin ne olması gerektiğini tanımlayan film. Birçoğu için bu Godfather'dır. Diğerleri için Scarface'in ham enerjisidir. Hepsi titanlar, kendi başlarına şaheserler. Ama benim için en derine inen, tekrar tekrar geri döndüğüm film, The Godfather Part iki. Sadece harika bir mafya filmi değil, dürüstçe söylemek gerekirse, şimdiye kadar yapılmış en harika filmlerden biri, gücün ve bedelinin derin ve yürek parçalayıcı bir keşfi. Gölgelerde ve fısıltılarla anlatılan bir hikaye ve sessizliği, çoğu zaman herhangi bir silah sesinden daha yüksek. Filmin dehası ikili anlatımında yatıyor. Aynı anda iki hikaye görüyoruz. Birinde genç Vito Corleone'nin Amerika'ya hiçbir şeyi olmayan fakir bir göçmen olarak geldiğini izliyoruz. Ailesini korumak için imparatorluğunu yavaşça, dikkatlice ve neredeyse onurlu bir şekilde inşa ettiğini görüyoruz. Güçlü bir adam olur ama bunu bir görev ve zorunluluk duygusuyla yapar. Yükselişi, gücün, kurnazlığın ve belirli bir tür topluluk temelli adaletin hikayesidir. Ona hayran kalıyoruz. İnsanların polise değil de ona neden yardım için geldiğini anlıyoruz. Bir şeyler inşa ediyordu. Bir kurucuydu. Ancak bir babanın yükselişinin bu hikayesi, oğlunun düşüşünün hikayesiyle tezat oluşturuyor. Michael Corleone'yi gücünün zirvesinde görüyoruz. Babasının aile için istediği her şeye sahip zenginlik, güvenlik, nüfuz. Ama o boş bir adam. Yalnız, paranoyak ve soğuk.
Düşmanlarını yok ediyor ama bu süreçte kendi ailesini de yok ediyor. Karısını uzaklaştırıyor, kendi kardeşinin ölümünü emrediyor. Dünyayı kazanırken ruhunu kaybediyor. Film bize, Vito'nun ailesini korumak için yaptığı şeylerin, Michael'ın onu yok etmesine yol açtığını gösteriyor. Final sahnesi onu bir şaheser olarak mühürlüyor. Michael yalnız oturuyor. Kazanmıştır. Tüm düşmanları gitmiştir. Dünyasındaki en güçlü adamdır ve hiç bu kadar yalnız olmamıştır. Kamera yüzüne odaklanıyor. Derin, tüyler ürpertici bir boşluk dışında tüm duygulardan arınmış. Bu nihai trajedidir. Hedefe ulaştı ama yolculuk ona önemli olan her şeye mal oldu. Bu, hırs ve güç hakkında güçlü bir uyarıdır. Şu soruyu soruyor. Hiçbir şeyin kalmadığında kazanmanın ne anlamı var? İşte bu yüzden benim favorim. Gangster olmanın cazibesiyle ilgili değil, gücün derin, ruhu ezen bedeliyle ilgili. Reddedemeyeceğiniz bir teklif, nihayetinde sizden her şeyi alan bir teklif.